İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar dört Aralık iki bin yirmi beş Perşembe günü borsamızı resmen aşağı doğru iyice iyice çaktılar. Peki arkadaşlar, hangi hisseler tabanda, hangi hisseler tavanda ve bunların tabanda ve tavanda bekleyen adetleriyle kaç gün taban olma ihtimallerini, daha doğrusu en kuvvetli tavan ve taban olma ihtimallerini hangi hisselerde görebileceğiz? Tabi arkadaşlar kaç gün olabilecek kısmına veya en kuvvetli olan kısmına sadece üyelerimiz görebiliyor. Bunu nasıl görebiliyorlar? Aşağıda katıl butonundan destek üç üzeri paketi üye olanlar ile arkadaşlar TikTok'tan profil sayfamdan abone olanlar arkadaşlar bunların oranlarını görebiliyor. Şimdi baktığımız zaman tabanda destek kredi faktörünün elli bin adedi var. Dofer'in dört yüz otuz bir bin, T M Pol'un yüz dokuz bin adeti olarak karşıma çıkarken tavanda olanlara baktığımızda Vakıf Yatırım Ortaklığı dört yüz altmış beş bin, Viking'in üç yüz kırk bin, Van Gıda'nın kırk altı bin, I C'sin on bir bin, Malt'ın on dört bin, Beyaz'a baktığımız zaman bir milyon, Tralt'a baktığımız zaman arkadaşlar beş milyon üç yüz bin, bu Kozal es-, eski ismi arkadaşlar. Bilici Yatırım'a baktığımız zaman iki yüz on dört bin, Metro'ya baktığımız zaman dört milyon, Efor'un arkadaşlar dokuz yüz doksan altı bin adet tavanda bekleyen emirleri var gözüküyor. Arkadaşlar bunlardan bir tanesini tekrar yarına hangisi daha en kuvvetli ihtimali var onu görebilmek için arkadaşlar dediğim gibi aşağıdaki katıl butonundan bunları da izleyebilirsiniz. Üye olarak izleyebilirsiniz ayrı bir videoda. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.